Evet, ikinci yarının ilk maçını bugün oynamak kısmet oldu bize. Biliyorsunuz 2 haftadır ertelenen maçlar var. En büyük korkumuz bizim özellikle bu oynayacağımız bu iç saha maçında konsantrasyon düşüklüğüydü. Ama zor maç olmasına rağmen, rakibin alt sıralarda olmasına rağmen çok dirençli bir Elazığ vardı karşımızda. Biz bu direnci bir duran top bir de diğer attığımız güzel bir golle 2-0 gibi bir neticeyle bitirdik. Ama bizim bir hedefimiz var. Bu hedefin peşinden sonuna kadar koşmak istiyoruz. Daha zor maçlar oynayacağız. Deplasmanda ev içerideydi diye bir ayrım yapmak istemiyorum ama kalan 16 maçında 16'sı çok zorlu olacak. Biz hedefimizin peşinden koşmaya gayret ediyoruz. Bugünkü oyunda tabii ki oyuncuları kutlamak lazım. İyi bir oyun ortaya koydular. Gerçekten maçı hiç bırakmadılar. Konsantrasyon üst seviyedeydi ve neticeyi aldılar. Çocukları da ben tebrik ediyorum. Ama tabii ki bu sadece bitti bir maçtı. Bundan sonraki maçlar bizim için gerçekten önemli. İnşallah istediğimiz gibi sonuçları alırız. Ama şampiyonluk ama playoff'u hedefimiz doğrultusunda başarmış oluruz.
Teşekkür ederiz hocam.